Büyüyen her çocuk proteine ihtiyaç duyar. Has Tavuk, proteine ve tavuk etine erişimde bin dokuz yüz yetmiş ikiden bugüne insanımızın hizmetinde. Sektöründe dünyanın altıncı büyük şirketi olan Has Tavuk, beş bin çalışanıyla Avrupa Kalite Ödülüne layık görülmüştür. Bursa, Susurluk, Eskişehir ve Afyon tesislerinde ülkemizin en önemli ihtiyaçları için sürekli çalışan bir şirket. Has Tavuk. Çiftlikten sofraya tavuk eti üretimi entegre tesislerde gerçekleştirilirken teknoloji yatırımları ön plana çıkmaktadır. Tavuklar Aeroscolder kuru kesim yöntemiyle üretilmektedir. Bu sayede maksimum hijyenle, doğal lezzet, doğal görüntü ve kokusuyla özlenilen geleneksel tavuk artık sofralarda. İnsan eli değmeden gerçekleştirilen bütün prosesler maksimum hijyenik hassasiyetle tamamlanmaktadır. Has Tavuk, ailelerin yüzünü güldüren ürünleriyle ülkemizin gelişen nesilleri için geleceğe milyonlarca liralık yatırım yapmaktadır. Has Tavuk, büyüyen Türkiye'nin sağlıklı nesilleri için temiz gıda üretiyoruz.